Herkese merhaba. Bugün SosyalKafa TV için NFT nedir onu araştırıyoruz. Taksim Meydanı'nda insanlara soracağız. Merhaba.
Merhaba.
NFT nedir?
NFT değiştirilemez token mıydı? Öyle bir şeydi sanırsam.
Peki genel olarak nasıl alındığına dair veya nasıl oluşturulduğuna dair bir fikriniz var mı?
İnternet ortamında oluşturulduğunu biliyorum. Bu kadar yani.
NFT, Non-Fungible Token. Diyelim ki bir let's say you have a picture, a digital photo, it's one of a kind. So it has its own code that you can't replicate. Of course you can like copy the picture yourself or make a screenshot or something like that, but it's not like you own the picture.
NFT nedir?
NFT.
Evet.
Bilmiyorum. NFT. İngilizce mi acaba? Nationality, uluslararası gibi bir şey mi bu? Nationality, federal bilmem bir şey mi? Öyle bir şeyler mi?
NFT. Ay bu kadar zor bir soru beklemiyordum açıkçası, bilmiyorum.
Nusret Bey, NFT nedir?
NFT. Vallahi ben NFT hayatımda hiç duymadım. Dijital bir şey NFT. Dijital bir para birimi gibi bir şey mi? Ne bu?
Ya hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Yes, I don't know what's the NFT, but I just start getting interest in crypto money. 2 weeks ago, my friend talked to me about Ethereum. He said that it's now growing, so it's interesting to put some focus on this because it's the future, maybe.
Şey galiba geri neydi ya, değiş tokuş yapamayacağın sanat değil mi, resimler işte şu an çok popüler oldular. Bayağı büyük fiyatlara satıyorlar bildiğim kadarıyla. O yani tam olarak bilmiyorum ama o kadar.
Hiçbir şey bilmiyorum NFT hakkında.
Peki NFT deyince aklına sen ne gibi şeyler geliyor?
Yani Hiçbir şey çağrıştırmıyor İngilizce zaten.
Nedir sence?
Uzayla alakalı bir şeyler olabilir yani böyle gök bilimi falan alakalı bir şey olabilir.
Sadece tek bir sorumuz var. Akıllarda tek bir soru. NFT nedir?
Kafanızdaki tüm soru işaretlerini atın. Size NFT nedir, nasıl yapılır bunu anlatmaya geldik. NFT yani Non-Fungible Token tam Türkçe kavramıyla değiştirilemeyen token anlamına gelmektedir. İçerisinde resim, ses dosyası, video veya fiziksel bir varlığın kanıtını bulunduran benzersiz dijital varlıklardır. Genel ve yaygın olarak bilinen tanımı ise dijital sanat eseridir. Neler NFT olabilir sorusunun yanıtı da aslında burada yatmaktadır. Resimler, dijital tasarımlar, şarkılar, videolar, hatta bir tweet bile NFT olabilir. NFT'ler "Code is new art and code is new money" söylemiyle sanatın yeni bir tarafı olarak görülmektedir. Kısacası NFT dijital bir şeyin kendine has olmasını sağlar. Yani bölünemeyen ve kendine has olan bir sembol veya bir sertifika olarak düşünülebilir. NFT'ler Ethereum isimli blok zinciri geliştiricileri tarafından hazırlanmıştır. Dünyadaki herkes NFT yapabilir. Bunu yapmak için dijital bir cüzdana sahip olmak gerekir.
Az miktarda Ethereum satın alarak NFT bağlantısı sayesinde istenilen dosya NFT dosyasına dönüştürülebilir. Sanal ortamdaki bir eseri dijital bir eser olarak NFT'ye dönüştürmek için ilk olarak esere blok zinciri ağına kayıt etmek gereklidir. NFT olarak sunmak istenilen dosya için NFT pazarında bir oturum açılması, dosyanın yüklenmesi gerekir. Daha sonrasında NFT basılması denilen yükleme tamamlanır ve NFT değiştirilemez parametreleri belirlenir. Kaç tane üretileceği ve satıştan sonra ne kadar kar payı ödeneceği gibi bir takım veriler NFT için belirlenir. Son olarak da Ethereum işlem ağı ücreti ödenir ve NFT üretilmiş olur. Birden fazla olan NFT platformları üzerinden çok kısa bir süre içinde kendi NFT'nizi oluşturmak mümkündür. NFT pazarlarından bazıları şunlardır: OpenSea, dijital market alanı, Known Origin, Decentraland, sanal gerçeklik ve Raribles, dijital koleksiyonlar. İnternet ortamındaki her şeyin kopyalanabilir olmasına rağmen blockchain ile üretilen NFT'lerin kopyalanabilmesi mümkün değildir. Pazara konulmuş milyon dolarlık bir NFT dosyasının ekran görüntüsü elinizde olabilir. Üzgünüz ama golünüz hala geçersiz. NFT dosyalarının kopyasına sahip olsanız bile bu onu bir NFT yapmaz. NFT dosyasının blockchain teknolojisi ile üretilmesi sebebiyle dosyanın kime ait olduğu ya da eserin üreticisinin kim olduğu blok zincirde kayıtlıdır ve bu yüzden internet ortamında NFT dosyaları değiştirilemez, başkaları tarafından kullanılamaz ve manipüle edilemez. NFT'nin değeri eşsiz olmasından gelir. Yani bir NFT aldığınız zaman hiç kimsede olmayan dijital bir varlığa sahip olmuş olursunuz. NFT sahibi olmayı kendinize kimsenin ulaşamayacağı orijinal bir eşya edinmek gibi düşünebilirsiniz. Günümüzde NFT'ler daha çok birer sanat eseri ve koleksiyon olarak ele alınıyor. Şu ana kadar milyon dolarla alıcı bulan en pahalı NFT eserlerinden bazılarına bakalım. CryptoPunk 6965, 800 Ethereum'a alıcı bulmuş, yani tam olarak 1,5 milyon dolar demek oluyor. Aynı şekilde CryptoPunk 7804, 7,5 milyon dolara alıcısına ulaşmış. Jack Dorsey tarafından atılan "Twitter'ımı kuruyorum" şeklindeki tweet'in NFT'ye dönüştürülmüş dosyası tam olarak 2,9 milyon dolara alıcı bulmuş.
Ben bunun ekran görüntüsünü de alırım diyorum yani sana. Ne fark eder ki?
Bunları konuştuk, hallettik sanıyordum. Bunlar eşsiz diyorum. Tek bir koda sahip ve blockchain ile kaydedilmiş diyorum. Ve son olarak da dünyanın şu ana dek en çok değere sahip NFT'si İlk 5000 Gün isimli NFT. Beeple olarak da bilinen Mike Winkelmann adlı dijital sanatçı ve grafik tasarımcı tarafından yapılmış bir dijital sanat kolajı. Winkelmann, Mayıs 2007'de kolaj üzerinde çalışmaya başladı ve 13 yıl boyunca her gün sürekli olarak sanat eserleri yayımladı. Ve birleşmiş hali 69 milyona kripto milyarder Metakovan tarafından satın alındı. Elbette şu anlık böyle. Zaman içerisinde başka bir eserin daha yüksek bir meblağa satılması mümkün. Ancak size soruyorum NFT meraklıları. Kolay kolay bu eserle yarışabilirler mi sizce?